Arap.
Yo ben Türkiye, Türkiye. No Arap.
Ee, Türkiye ben Türkiye biliyor ama e, English biliyor daha çok.
Ben İngiliz, ben İngiliz bilmiyorum.
Speak English.
Ben sadece Türk iş.
E, speak English daha güzel oluyor.
E ama ben bilmiyorum İngiliz. Ben biliyorum Türk iş.
E, sen Turkish.
E, Türk iş, sadece Türk iş.
Oo, sen Turkish nere abi?
Ve İstanbul, Türkiye, İstanbul.
E, Pipet, Cipet pet, cipet pet pet, aniye, şak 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 şak.
Pipet, pipet, e, pipet. Benim Eyüp, Eyüp.
Okay. Tamam. Ne?
My name, my name is Eyüp.
Ayıp. My name is Azbarçina.
Eyüp. Memnun oldum. Aleykümselam. Sen Arabi.
Uh, my name
Arabi. Sesin gidip geliyor arada.
Ben aslen Poçinki. Sen ne? Sen?
Ben, ben Türkiye, Müslüm.
Dayı ben senin ellerinden öpüyorum.
Ha tamam, Türkçe biliyorsun. Konuşsana. Ben de senin gözlerinden öpüyorum.
Teşekkür ederim dayı. Ben senin ellerinden öpüyorum. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol.
Sen de, sen de Allah'a emanet ol.
Allah bu ne?
Görüşürüz kardeşim.
Allah bu ne böyle öyle bir yerlere getirsin ki yani ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Neyse abi. Sen de Allah Allah yolunu yolunu açık etsin, önünü açık etsin.
Görüşürüz kral. Kendine bak. Allah'a teşekkür ederim dayı. Allah da sana uzun ömürler versin. Daha ne kadar verecek bilmiyorum ama yani daha çok versin.
Rabbim bilir işini, boş ver.
Evet. Hadi dayı görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet.
Bay bay.
Valla arkadaşlar e, dayı tehlikeli.